Şuradan geçenler olacak değil mi? Tamam, bunu aldım. Lan benim kill'i çekmeye çalışıyor. Adama bak, bir tane daha adam geliyor ama olmaz olmaz olmaz, sıkıntı. Sıkıntı, durun durun, aa geliyor. Gel bakayım. Lan o nasıl ölmedi? Tamam, gözüm kör oldu dedim mi adam oynuyor. Yedi. Oğlum niye oynuyorsun öyle ya? Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben BurakGame, yeni bir PUBG videosuyla karşınızdayım. Hemen şöyle güzel bir inişimiz yapalım arkadaşlar. Şuradan hemen bir gireceğim. Tamam, girdim arkadaşlar. Şuradan bomba falan filan her şeyimizi alalım. M762 çok güzel. Şuradan geçenler olacak dedim mi? Tamam, bunu aldım. Oo, ama o sıkıntı. O sıkıntı ama göster. Göster kral. Tamam, onu da aldım arkadaşlar. Biri daha geliyor. Tamam, bunu da aldım. Çok güzel. Ne oluyor lan? Bir dakika arkadaşlar. Şuradan killimi çekeceğim ne? Lan benim kill'i çekmeye çalışıyor. Adama bak ya sen, şuradaki killimiz ne oldu? Ha, gelmiş bu, tamam. Şimdi orada iki tane aldıysak burada bir daha aldıysak tamam, 4 oluyor. Tamam, çok güzel arkadaşlar. Sizler hemen bir aşağı kaydırıp like atıp ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca üstüne bildirimleri de açarsanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Şöyle hemen bir arkadaşlar açtık burayı da, biri geliyor. Gelirsen yakarım. Aa, üstteymiş lan adam. Adam üstteymiş ya. Ben de aşağı tarafta zannediyordum. İki tane daha adam geliyor ama olmaz olmaz olmaz, sıkıntı. Sıkıntı, durun durun, aa geliyor. Gel bakayım. Lan o nasıl ölmedi? Tamam. Ya bu adam nasıl ölmedi ya? Görüyor musunuz arkadaşlar? Aha. Yumruk atıyor. GI diye biri öldürmüş bizi. Solda gördüm de. Var ya, çok kötü öldüm arkadaşlar. Hiç de yakın geçirmiyor, bir yere atlayacağım ya. Uf. Ses geliyor lan. Ha, tren sesi, tamam. Tamam, şuraları falan açalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Çok güzel gidiyoruz. Adam gördüm. Adam gördüm, bir dakika. Onu almaya çalışacağım ama. Görebilirsem almaya çalışacağım. Aha. Bir dakika, gördüm. Tamam. Onu çekmem lazım. Çekmem lazım. Şöyle. Gel bakayım, çekelim seni. Gel bakayım. Neredesin? Nerede lan bu? Oğlum pusma bak. Aha. Tamam, aldım arkadaşlar bunu. Şuradan iki loot alalım.
Bir dakika. Adam görmüş. Aha. Bu ne lan? Bir dakika. Çekeceğim. Tamam. Çok güzel. Buradan giderken arkadaşlar görmüştüm de. Şöyle gidelim arkadaşlar. Ben de tam gidiyordum var ya. 13 tane paramız var. Bir tane 8x alsak nasıl olur diyeceğim de. 8x 35 mi 30 mu? Öyle bir şey para. Yani paramız yetmeyecek arkadaşlar. O zaman yapacak bir şey yok. Keşke olsaydı, arkadan çıksaydı güzel olurdu da. Bir dakika, şuradan belki para toplayıp alabilirim de. Çok da çıkacağını sanmıyorum. Oha, öndeki ne lan? Lan oğlum ne alaka? Ne alaka? Oha. Oha. Tamam. Tamam, sorun yok, sorun yok. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle Titan'ıma dönüşüyorum. Buradan hemen gideceğim. Etrafta kimse var mı diye bakalım. Bu ne lan öndeki? Bir dakika. Gerçek mi? Gerçek olabilir arkadaşlar. Dikkatli olalım. Aha, gördüm. Gördüm. Tam da şeyi çektim ya. Tam gördüğümde. Aha, gidiyor. Kardeşim nereye gidiyorsun? Botçuk lan bu. Tamam, çok güzel. Aldım arkadaşlar onu da. Şöyle etrafta kimseye bakıyorum. Göremiyorum ama İnşallah sıkıntıya uğramayız. Adamlar var mı burada? Ses falan. Ses yok. Bekleyelim. Dedim mi? Ayak sesi. Nasıl lan? Nasıl oğlum? Aynen ayak sesi var. Bir dakika bakacağım. Gel bakayım. Görünmüyor adam. Ay sesi geliyor ama. Burada mı lan bu? Bir bomba fake'i verdim. Gerçek mi olduğunu anlamaya çalışıyorum da. Burada değil. Burada değil bu. Bir alt katta. Burada. Bir dakika. Bakacağım. Aha. Burada. Şöyle arkadaşlar oynuyorum. Aha. Lan bot çıkmış. Bot çıkmış. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Şöyle çektim onu. Biri geliyor. Biri geliyor. Kim? Tam bu da bot çıkmış. Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Aldım bunları. Şöyle arkadaşlar. Buradan gitsek mi ya? Buradan gitsek mi bilmiyorum ama çok da gitmek istemiyorum çünkü alandayız hem bir de. Bekleyelim o zaman burada. Etrafta birilerini görürsem. Ayak sesi mi geldi? Bir dakika, şuradan trene uçacaktım da arkadaşlar. Şeyi çekemedim ya. Of of, tren kaçtı. Tren kaçtı, olmadı. Olmadı bu. Ortada kaldık. Kabak gibi dedim mi, adamı gördüm. Adamı gördüm. Çağırdım. Bunlar sıkıntılı. Bunlar sıkıntılı.
Bir dakika oğlum, bunlar ne yapıyor? Bunlar ne yapıyor? Aha lan ne oluyor? Oğlum araba ne yapıyor? Bir dakika. Hocam bunlar bir sıkıntılı ha, söyleyeyim arkadaşlar. Bayağı yedi. Bayağı yedi de nasıl ölmedi bilmiyorum. Arkadaşlar o zaman biz bir binamıza çıkalım. Adamlara M24 vuruşumuzu yapalım. Bir dakika lan. İçeride birini mi gördüm? İçeride sanki altta birini gördüm var ya. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Sıkıntı. Ama o sıkıntı, bir bakacağım arkadaşlar. Sanki bu odadaydı. Benzin de olabilir. Aha. Bu ne lan? Arkadaşlar hiç bunun sesini duymadım. Zaten bu da AFK. Aa, biz buna vurmuştuk. Biz buna burada vurmuştuk. Nerede o adamlar buradaki az önceki? Neredesiniz kardeşim? Aha. Ama oğlum ama sıkıntı. Dur sakin. Onu yemedin. Ama ye inşallah. Tamam baydım arkadaşlar onu. Şu Oo, olmaz olmaz olmaz. Sakin sakin. Adamlar sıkıntılı. Ben diyor ki ben sıkıntılıyım ya diyor. Bizim aradan da botçuk onlara yem olmaya çalışıyor galiba. Yedi. Tamam benim killimi çekemediler. Aa olmaz. Bak yakışmadı size. Yedi biri. Lan. Oğlum bunlar ne lan? Ben bunları vurmamış mıydım? Aa bu beni öldüren takım. Bu beni öldüren takım da. Orada birini gördüm. Tamam direkt ikili gelmesi iyi oldu. Hocam bunlar bizi öldürdü. Gelin lan buraya. O son bir adam nerede? Aha geliyor. Allah Allah aynen buydu. Buydu. Kardeşim ne yapıyorsunuz? Bana bunu yapmayacaktınız ya. Vallahi. 1 vs 3 az önce etkinlikte atamadık ama şimdi attık ya. Çok güzel intikamımızı da aldık arkadaşlar. Tamam şöyle etrafta kimseyi göremiyorum. Arkadaşlar bu evde bir durdum. Şöyle çatıya çıkabilir miyim? Bir sesler geliyordu arkadaşlar buradan dedim ve çıkamadım. Bir dakika şuradan bir daha deniyorum. Allah çıkamadım yine. Oğlum niye çıkılmıyor lan? Yok arkadaşlar çıkılmıyor. Buradan bakacağız o zaman, belli oldum. Şöyle adamı gördüm orada. Nerede lan bu? Kaçtı mı? Görünmüyor da. Aa kaçmış lan. Oğlum kardeşim sen ne ara kaçtın ya? Adamın hızına bakın ya. Bir dakika yerinde dur. Aa bizim o susturucu var. Daha yeni fark ettim. Yedi. Aha. Lan. Bir dakika baygını çekmem lazım. Baygını çekmem lazım. Kaldırması olabilir. Lan hayır hayır hayır. Lan araba geldi oraya. Ne alaka tezgah lan bu? Adamlar içinden kesin olarak tezgah lan bu demişler, onu düşündüm. Tamam yedi.
Bir daha yedi. Lan. Allah kaçıyor. Canı bir. Aha. Bayıldı bayıldı, çekmem lazım. Çek çek. Tamam çektim arkadaşlar, çok güzel. 17 kill. Buradan 2 kill aldık. Bir dakika. Etrafta kimse yok galiba da diyeceğim de az önce vardı, soldan sıkıyorlar. Ne ara yok dedim ben. Bir dakika. Aa, alan dışındayız. Alan dışındayız. Tek kötü. Tek kötü yanımız üstten de sıkıyorlar. Arabaya binip gideceğim bir. Alanda uygun kendime bir yer almam lazım ama nereden gitsem? Şuradan gideceğim ya. Sol taraftan köprünün altından gidelim. Arkadaşlar şöyle geldim buraya bir de. Şurada dursam çok güzel olur da açımız çok iyi diyeceğim de alan tam ortasındayız. Şimdi şöyle bir şey var arkadaşlar. Kabak gibi ortada olduğumuz için her yerden mermi yiyebiliriz. Tepe sıkıntı, arkamız sıkıntı, market var. Buraya kim verdi alanı bilmiyorum ama anladınız siz. <laughs> Bir dakika. O ne lan? Ne alaka? Ne alaka? Biri pusu korumuş bize. Biri tezgaha düştük. Bir dakika. Evde mi lan o? Arkadaşlar galiba biz 2 saattir buradaydık da. Diyeceğim ya ben 2 saattir bu kayanın oradaydım. Aa, alandayız. Çok güzel alanda olmamız. 2 saattir şu arkadaki kaya var ya, önümdeki şu kaya. Oradaydım arkadaşlar. Adam neden sıkmadı anlamadım da o evde olmayabilir. O evde olmayabilir. Ben şöyle yapacağım. Şuradan çatıya çıkalım bir. Drop da atmış sol tarafımıza zaten. 60 da. Bir dakika. Allah, gözüm kör oldu. Gözüm kör oldu dedim mi adam oynuyor. 7. Oğlum niye oynuyorsun hala? Lütfiye D. Nasıl isim lan? Arkadaşlar alan sorunumuz var dedim ve bir dakika. Gördüm. Onlar bana soldan mı oynuyor? Arkadaşlar alan çok uzak ya. Alan valla görüyorsunuz burada benim şansım yok. Yapacağım hiçbir şey yok. Burada tam alan 1 metre diyor. Bu önüm alan da gördüm. Orada oynaşıyor eleman. Şöyle bir vuruş yapamaz mıyım ya? En azından birilerini alsam. Bak işte bu. Bu. Aa! 7. Ya arkadaşlar. Ya oğlum ne sorunum var?
Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Yemin ediyorum şanssızım ya. Niye böyle? Vallahi sıkıntılı ya. Gelme daha. Daha gelme. Oğlum bu ne? Ya alanı yine bize vermiyor oğlum. Yeter artık, versene. Sen nasıl oyunsun ya? Kardeşim niye bize vermiyorsun bu alanı? Ya bizim neyi sorunumuz var seninle? Dedim ve gördüm. Alamaz mıyım? Alamazmışım. Alan dışına giriyorum. Ya oğlum var ya, ben de o adamların şansı olsa vallahi adamları öldürmüştüm de. Bir dakika. Bakmasın. Git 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 sen. Sen git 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 git. Git hocam. Burada kimse yok. Burada kimse yok. Belli oldu. Ben kaçıyorum. Kaçıyorum ben. Kaçıyorum ki. Sıkmayın. Durun. Allah dur. Tamam sıkma. Allah dur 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 dur. Aa yandık yandık. Bir can basmam lazım. Direkt sağa oynayacağım. Adam tepeme alırsa beni öldürür. Elinde P90 gördüm sanki. P90 sıkıntılı hocam. Uzak mesafeli oynamam lazım. En azından bir sıkarsam M4 ile yeter benim için. Aha. Tamam aldım onu. Çektim hemen de Allah. Ya oğlum oğlum var ya. Boostum da yokmuş. Keşke boostum olsaydı. Var ya ben almıştım bu adamı ya. Vallahi almıştım. Adam alttan gelmiş ya. Of of oğlum ya. Çok kötü oldu. 20 kill 35 kişilik bir hasar var. Ana silahımız M4 olmuş arkadaşlar. Yani görüyorsunuz çok kötü öldüm. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun yani 20 kill güzeldi. Bayağı mücadele vardı arkadaşlar. Tokiler mesela intikamımızı falan aldık. Güzel maçtı. Beğendiyseniz yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Sağda solda iki tane video var. Onları da izlerseniz 10 numara 5 yıldız olur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Till the battle's won, till kingdom come.